Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye tatile gidecek olanları şunu bilmesi gerekiyor. Fiyatlar artmış vaziyette. Oteller, havayolu şirketleri ya da diğer turizm hizmetlerinin fiyatları koronavirüs nedeniyle ciddi anlamda artmış durumda. Geçen yıl geceliği 500-600 lira olan bir otel odasının bugün geceliği 1500 lira. Ve bunun yanı sıra koronavirüs nedeniyle insanların müstakil evlere, villalara çok ciddi anlamda rağbetleri söz konusu. Havuzlu villalar başta olmak üzere. Geçen yıl Haziran, Temmuz, Ağustos dönemlerinde 5-6 bin lira olan, haftalığı 5-6 bin lira olan bir villanın bu yıl haftalığı 20-25 bin liradan aşağıya değil. Antalya, Bodrum, Milas, Marmaris, Fethiye, Datça gibi turizm noktalarında ciddi anlamda büyük bir talep söz konusu. Maalesef ve maalesef turizm şirketleri, oteller ya da müstakil ev sahipleri fiyatları 3-4 kat arttırmış vaziyette. İlla Türkiye'ye gideceğim diyorsak bunları da bilmemizde fayda var. İşi bardağın bir de dolu tarafını görelim. Euro 10 lira oldu. Çok değerli. Onun için para boyutuna baktığımızda 4 kişilik bir aile Türkiye'ye gittiğinde 15 gün kalırsa orta halli bir tatilinin maliyeti minimum 35-40 bin lira civarında olacaktır. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Euro 10 lira, evet değerli ama 35-40 bin lira da az para değil. Yani 3-4 bin lira, yani 3-4 bin euro da az para değil. Diğer bir Avrupa ülkesine gidecek olursanız bu parayla bir hafta kalamazsınız belki. İspanya'ya gidecekseniz Fransa'ya, İtalya'ya, Yunanistan'a, Akdeniz ülkelerine, Akdeniz'e kıyısı olan ülkelere giderseniz bu paralarla belki yapamazsınız. Ama Türkiye'nin hem bizim vatanımız hem de ona rağmen, yani fiyatlara rağmen yine diğer Avrupa ülkelerine göre daha ucuz. Bunu da lütfen göz ardı etmeyelim. Yazlık bölgelerde evi olanlar, onlar bana soracak olursanız daha şanslılar. Hiç olmazsa kendi evlerinde kalacaklar. Yapmış oldukları masraflar yarı yarıya düşecektir. Tabii biliyorsunuz tatilde önemli olan kalem uçak ve otel. Yoksa hani bizim vatandaşlarımız Türkiye'ye gidip öyle eskisi gibi hadi alışveriş yapalım, onu alalım, bunu alalım gibi bir şeyin içerisine giremiyor. Çünkü Avrupa'da da ekonomik şartlar her geçen gün ağırlaşıyor. Bu hesap bu, durum bu. Türkiye'de korona yok mu? Var tabii ki. Avrupa'da da var. Her yerde var. Önemli olan sizin kendinizi korumanız.
Dikkat etmeniz. Türkiye'ye gittiğinizde eş, dost, akraba elbette gelecek, siz de gidecek göreceksiniz ama mümkün olduğu kadar zorunlu olmadıkça çok yakınlarınız haricinde insanlarla görüşmemenizde fayda görüyorum. Koronavirüsün size nasıl bulaşacağı belli değil. Aman siz siz olun, kendinize ve çoluk çocuğunuza Türkiye'ye gittiğinizde dikkat edin. Değerli izleyicilerimiz, Almanya Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn'dan bir açıklama var. Spahn yapmış olduğu açıklamada salgının 3. dalgası kırıldı. Şimdi bu gidişatın sürekliliğini sağlamalıyız dedi. Almanya Sağlık Bakanı koronavirüs salgınından sonra duruma ilişkin verileri başkent Berlin'de düzenlemiş olduğu bir basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaştı. Bakan Spahn ülkenin son durumuna ilişkin pozitif görünüm çizerek salgının 3. dalgası kırıldı. Şimdi bu gidişatın sürekliliğini sağlamalıyız dedi. Almanya'da vaka sayılarının hala yüksek olduğunu ve bu rakamların aşağı çekilmesi gerektiğini, kısıtlamaların gevşetilmesinde aceleci davranılmaması gerektiğini ifade etti. Alman bakan salgına karşı elde edilen başarının kaybedilmemesi için kurallara uyulması konusunda dikkatli olunmasını istedi. Almanya'da bugün itibariyle %31,5'luk tek doz aşı olduğuna dile getiren bakan, gelecek hafta ülkede yaşayan her 3 kişiden birinin aşılanmış olacağını ifade etti. Robert Koch Enstitüsü Başkanı da halihazırda uygulanan korona kısıtlamalarının kademeli olarak kaldırılmasının tartışılmasına değinerek tedbirlerin kapsamlı bir biçimde gevşetilmesi için halkın %80'inden fazlasının koronavirüse karşı bağışıklık kazanmış olması gerekir dedi. Salgın devam edebilir fakat bugün yaşanılan gibi bir dalga oluşmayacaktır dedi. Şimdi bakın, yapılan bu açıklama bir nebze olsun pozitif bir açıklama. Aylardır duymak istediğimiz bir açıklama. Ama ben şimdi Almanya'daki vaka sayılarına baktığımda şöyle bir tablo var. 21'in altında, evet. Günlükte 200 ile 300 kişi arasında insan hayatını kaybediyor. Yoğun bakımlardaki doluluk oranı neredeyse %75. Yaklaşık 5500 kişi koronavirüs nedeniyle şu anda yoğun bakımlarda yatıyor. Evinde tedavi olanlar, hastanede tedavi olanlar, entübe olanlar ve yoğun bakımdakiler. Bakın şimdi öyle bir noktaya gelindi ki insanların ve bizlerin ister istemez kafasında pek çok soru işareti oluşuyor. Çünkü siyasetçiler geçmiş aylarda düzeldi, geliyor, onu çözdük, bunu çözdük diye diye kapata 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 bugüne kadar geldiler. Tabii ki onlar da kapatmak istemiyorlar ama topluma karşı bir şeffaflık durumu söz konusu değil. Ben tüm ülkelerdeki vaka sayılarının doğru olduğuna inanmıyorum.
Evet, doğru olduğuna inanmıyorum. Başta ekonomik nedenlerden dolayı siyasetçilerin bazı gerçekleri sakladığına inanıyorum. İş yerleri kapanıyor, tamam, insanlar işsiz kalmasın, insanların psikolojisi bozulmasın. Bunları da anlayabiliyorum. Ama sağlıkla ilgili bir konuda kapalı ya da gizli saklı açıklamalar yapmak doğru değil. Aşı dediler, aşıda patladılar. Fiyasko. Bir sürü yalan dolan ortaya çıktı. O nedenle insanların kafasında istesek de istemesek de bir soru işareti oluşuyor. Ne diyor şimdi Federal Sağlık Bakanı? Diyor ki 3. dalga kırıldı. Bana soracak olursanız şu anda dünya 4. dalganın sonuna geliyor. Avrupa'da 4. dalga. Ne 3'ü? İngiltere mutasyonu dendi. Şimdi Hindistan mutasyonu var. Bir soru daha. Bu mutasyonlara karşı insanların önüne mucize olarak sunulan aşılar gerçekten yararlı mı? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi çok merak ediyorum. Tekrar ediyorum. Virüs mutasyona uğradı, belirtiler değişti, etkiler değiştirdi. Belirtiler değişti, etkiler değişti. Peki aşılar her mutasyona karşı insanları koruyor mu? Yoksa devletler milyonlarca, milyarlarca aşı satın aldı, para verdi. Ödemiş oldukları bu para ve hata ortaya çıkmasın diye sesini çıkartamıyor mu? Dünya Sağlık Örgütü'nün aşılarla ilgili mutasyona uğrayan bu virüse karşı etkili olduğuna dair hiçbir açıklaması yok. Yani Dünya Sağlık Örgütü şunu söylemiyor. Demiyor ki. Ya da diyor ki evet bilmem ne aşısı Hindistan mutangına karşı etkilidir. Duydunuz mu? Yok. Bilmem ne aşısı İngiliz mutasyonuna karşı etkilidir diye duydunuz mu? Hayır, duymadık. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle bir açıklaması yok. Ama aşılar satın alındı. Paralar verildi. Paralar kazanıldı. İnsanların önüne birer mucize olarak sunuldu. Sonuç bilmiyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın An kentinde negatif koronavirüs testi ibraz edemeyenler camilere giremeyecek. An Belediye Başkan Yardımcısı Serhat Ulusoy'un girişimiyle haftada 3 gün test yapılacak. DİTİB An Ulu Cami avlusuna kurulan çadırda yapılacak testler için herkesten 5 euro alınacak. An Belediye Başkan Yardımcısı Serhat Ulusoy test kararı için camilerle toplantı düzenlendiğini belirterek toplantının ardından belediye ile de görüştük dedi. Toplantıda caminin avlusuna bir çadır kurulup haftada 3 gün hızlı test yapılmasına karar verildiğini belirten Ulusoy, testin maliyeti 18 euro.
Testi insanlara yapacak olan kişi kendi kazancından 5 euro eksik alacak. Bu 5 euro test olan kişinin istediği hayır kurumuna bağışlanacak. Böylece hayır da işlenmiş olacak dedi. Şimdi evet, camilere girişte de artık koronavirüs testi yapılması gördüğünüz üzere zorunlu hale geliyor. Doğru mu? Yanlış mı? Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı bu videomuzun altına yapın. Çok merak ediyorum. Camiye girişte test yapılması doğru mu değil mi?